Herkese kolay gelsin. Kök ilaçlamamızı bitirdik. Açmış olduğumuz yalakları kapatıyoruz. Yaprağını döktüğünde ikinci yaşını dolduracak olan fidanlarımızın kök gelişimi hakkında birkaç bir şey söylemek istiyorum. Evet, bu fidanımız yaprağını döktüğünde ikinci yaşını doldurmuş olacak. Gövdenin çevresi neredeyse, yani elim hiç bir araya bile gelmiyor. 30 santimlere belki ulaşmış durumda şu kısım. Ve yan dalların gelişimi. Şöyle görüyorsunuz kalınlığı. Şöyle görünen yere kadar açmaya çalıştım. Ki hala da bu ileri doğru devam ediyor. Şöyle şu mesafenin, şu aralığın bir mesafesini ölçüp bu konu hakkında da birkaç bir şey söyleyeceğim. Şu anda görünen 1 metre. O da hala şurası kalın, görüyorsunuz. Bu hala yaklaşık 60-70 santim daha ileri gidiyordur muhakkak incelerek. Yani söyleyebiliriz ki ikinci yaşında bile 2 metrelik bir saçak kök uzunluğuna ulaşmış fidanlarımız. Şimdi buradan hangi sonucu çıkartabiliriz? Birincisi, damlama laterallerinin fidanın neresinde olacağı. Şimdi biz bu damlama laterallerini istediğimiz kadar fidanın 50 santim yanına koyalım. Fidanın beslendiği nokta nerelere geliyor? 2 metrelere geliyor. Tabi bu şu anda fidan aşağıdan buraya geçirgen bir toprak yapısı olarak görmüş ve saçak kökünü buraya yollamış. Belki buraya da gidiyordur. Sağa sola her tarafa gidiyordur. Dolayısıyla biz damlama laterallerimizi ikinci yaşında olsa bile bunu dikkate alarak konumlandırmamız lazım. Yani biz zannediyoruz ki su uzaklaştıkça fidan alamıyor. Bu yanlış bir uygulama oluyor. Biz sürekli şu kalın dal yapısına sahip noktaya sürekli su veriyoruz. Halbuki uçları, yani bunun besin elementini aldığı saçak kökleri nerelerde? Onun haricinde biz burayı tabii patlatma yaptırdık. Kepçeye kazdırdık. Şimdi buradan şu sonucu çıkartıyoruz. Kepçeyle kazım yaparken fidana öyle bir geniş yaşam alanı sunmamız lazım ki bu fidan kepçenin kazdığı çukurun dışına bile gidebilsin. Yani tabii ki biz buraya 1'e 1,5 gibi bir çukur kazdırdık.
Fidan ilk sene orada o mesafeyi gelişmiş. İkinci sene ise kepçenin kazdığı çukurun dahi dışına çıkmaya çalışıyor. İlk sene bu sert tabakayla karşılaşmış olsaydı o zayıf kökler belki o sert tabakayı aşamayacaktı. Ama şu anda kökler kuvvetlendiği için o yumuşak dokuda gelişmiş. İkinci senede daha da fazla ileri gitmeye çalışıyor. Toplamak gerekirse çukurları ne kadar yüzeyini genişliğini de ne kadar geniş açarsak o kadar bize fayda sağlıyor. Kazık kök için aşağıya giden mesafe önemli ise saçak kökler için de yanlara giden mesafe önemli. Evet, görüyorsun, nereden baksak şu anda 2 metrelere varan bir saçak kök uzunluğu var. Onun haricinde kültürel işlemleri yaparken de saçak kökleri baz almamız lazım. Şimdi diyeceksiniz ki pulluk şuraya geldiğinde şu mesafeye. Zaten büyük ihtimalle buralara gelen kökler bile vardır. Yani fidan yetiştiriciliğinde ya da bahçecilikte pulluğa bir son vermemiz lazım. Yapıyorsak da yüzeysel toprak işlemleri yapmamız lazım. Şimdi ben mesela dün buraları kök ilaçlaması yapacağım için biraz sert olduğundan çapa makinesi kullandım. Şimdi bazı köklere mesela zarar verdik. Bunu sonradan fark edebildim. Tabii mümkün olduğunca şeyi batırmamaya çalıştım ama çapa makinesini ister istemez yaralanmalar olabiliyor. Şimdi tabii ki yaralanmaları belki ağaç kökü kuvvetli olduğu için iyileştirebilir ama buralardan hastalık kapma olasılığı da çok yüksek. Bu yaralı dokulardan. O yüzden biz mümkün olduğunca bu işlemleri biraz yüzeysel ya da elle yapma yoluna gitmemiz lazım. Sulama hatlarına dikkat etmemiz lazım. Gübrelememizi, sulamamızı taç iz düşümüne denk gelecek şekilde, yani o da nasıl ayarlayacağız? Fidanın sürgün uzunlukları yaklaşık 1,5-2 metre. Demek oluyor ki bu fidan besin elementlerini şöyle göstereyim. Bakın nereden baksak mesafesi olacak şekilde buralardan alıyor. O yüzden damlamaları da fidanın dibine yakın yere vermekten vazgeçmemiz lazım. Ve fidanın gelişimine bunlar katkı edici noktalar diye düşünüyorum. Tesadüfen sadece şu kısım uzandığı için, yumru gibi gözüktüğü için şöyle biraz açtım. Daha fazla da açamadım. Çünkü bu sefer derine doğru gitmeye başlamış, toprağın altına doğru. Burada kökün gelişimini kendim gözlemlemiş oldum. Sizlerle de bu noktayı paylaşmış olayım.
Bahçemiz seneye 3. yaprağına çalışacak. Bu sene yaprağını döktüğünde ikinci yaşını doldurmuş olacak. Seneye şekil budaması vererek yolumuza devam edeceğiz. 4. yılında az da olsa verim almayı bekliyoruz. Gelişimine güvenerek bu şekilde. Herkese hayırlı bereketli sezonlar dilerim.